Oyunumuza girelim. Benim sesim mi değişti? Yok. Bana öyle geldi herhalde. Bakalım. Bu arada arkadaşlar bu artık kanal kombinim. Bu güncellemelik böyle kalacak. Bakalım buraya. Biri geldi. Kim? Selam. Sabitleyeyim mi? İki kişiyiz. Ha tamam, sabit atıyorum. Ben de like atayım gelmişken. Ben de like atayım gelmişken. Hangisini sabitleyeyim? Bunu sabitliyorum. Durun bir tek aboneler yorum atabilir diyeyim. Ay. Ben gelen kelimelere dokunmayayım. Yok. Arkadaşlar böyle farklı evler gördüğümde hep bir kreatör geldi sandım. Hep öyle oluyor.
Ben niye ikide bir arkadaşlık yerine tıklıyorum? İyi miyim? O sırada normalde ben. <laughs> Şaka yapıyorum, şaka. Ha, hediye bakalım. O. Aa. Burada arkadaşlar her gün cin bulmamız gerekiyor. Benimkisi şuradan çıktı. Defne'ninki de oradan çıktı. Belki de herkes de hep aynı yerdedir. Bunlar çok şey. O üç tane. üç yüz altmış tane şeyim oldu. Şanslı da elmasım otuz altı. Yani anlayan anladı şu an. Buna girelim de. Herkes like atmış. Hiç beklemezdim. Firavun mumyası. Firavun amca bizi yakalasa her yeri kırmızı ediyorsun. Arkadaşlar inşallah peşimden bırak bırakmadan şey yapmazlar. Şuraya bakmalıyız. Burası çok çok önemli. Alamadım. Ha, almışım. Hayır hayır.
O taraftan geliyor. Şurada bazen oluyor ama çok değil. Dedim. Buraya bakalım. Burada bazen oluyor. Aa, şurada çok oluyor. Büyük ihtimalle aldılar. Olmayabilir yani. Hiç bilemeyiz. Hepsini de buldular ya. Ben bulamadım. Aldım ama bulamadım. Daha doğrusu buldum ama şey yapamadım. Buldum, aldım ama şey yapamadım. Anlatamadım da. Ya işte buldum ama anlatamadım. Buldum ama işe yaramadı. Anlattım. Anlattım. İşe yaramadım. Ve buldum. Oha, hepsi bulundu. Da. Aman aman. Peşimde olabilir. Peşimde mi? Peşimdeymiş. Firavun amca her yeri kırmızı ediyorsun. Hı, beklemekten başka çaremiz yok şu an. Bu oyun aslında acayip zevkli. Kesinlikle bulamayacağım. Kesinlikle derken bu arada dalga geçmek anlamıyla bulurum. Domuz atalım. E bu soygın ne domuzu? Yorumlar falan mı dondu? Ama da donmadı da. Aa, dondu yorumlar. Selam. Olabilir valla. Yorumlar donmuş arkadaşlar. Bir dakika.
Arkadaşlar yorumlara bakmak için annemin telefonunu da aldım. Çünkü yorumlar donmuş, akıllı yorumlar donmuşlar. Diyorum neden kimse şey yazmıyor. Meğersem bende gözükmüyor. Sonra da boş konuşuyorum tabii. Aa, bine on abone olmuşuz, neyse. Şu an o derdim değil. Girelim. Biraz şey yapalım. Hı. Kalp atalım. Balık tutalım. Bu güncellemede gelen balığı kimsenin tuttuğunu görmedim henüz. Bak belki de ilk tutan oluruz. Ses yankı yapıyor. Arkadaşlar yanda annemin telefonundan canlı yayın açık kalmış. Yorumlar dondu diye annemin telefonundan açmıştım da. Bakalım balık. Bu değil. İnşallah gelir bugün. Bakın arkadaşlar şöyle yaygınlığına bakalım. Bakamadık. Neyse. Tutalım.
Umarım gelir o balık. Bu da değil. Değil diyorum yalnız. Değil değil. Bir kişi daha mı like attı? Yok artık. Arkadaşlar bu işte bir gariplik var. Selam da. Bu kadar like imkansız arkadaşlar. altı like, altı. Arkadaşlar şaka falan mı? Yalnız millet bir milyon <laughs> like az bulur. Ben altı like gelince. Tamam. Peki nereden buluyorlar? Mağaradan falan mı? Oha. Affedersiniz arkadaşlar da. yedi like ne? Arkadaşlar çıldıracağım valla. Arkadaşlar ilk defa bir canlı yayın yedi like oluyor bu kadar kısa sürede. Gerçi on dört dakika olmuş ama yine de çok. Arkadaşlar her, her iki dakikada bir like demek bu. Dakikada yarım like. Biraz saçma oldu ama. Dakikada yarım like atıyorlar. Çok mutlu oldum. Dakikada yarım like'ım var. Aha, şurada bir çiçek var. Sanırım bu çiçeği alıyoruz ve aa, pet. Pet vallahi da pet. Nan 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 nan.
Onu hiç denemedim de. Aha çok iyi. Uçan halı bende vardı eskiden. Uçuyordu da ama çok değil. P K X'de de bu arada. Yani çıldırmadım, merak etmeyin. Ay arkadaşlar. Ben de Alice Harikalar Diyarı'nda uçan halısı vardı eskiden. En sevdiğim şey. Arkadaşlar Alice Harikalar Diyarı'nda benim gerçekten en sevdiğim şey. Cadılar Bayramı kadar seviyorum. Bir de sekiz like olmuştur. Herkes, herkes yılbaşına göre giyinmiş. Bir ben bir ben. Benim de ayakkabım ve eteğim yılbaşı için uygunmuş. Buradan gidelim. Şuraya bakalım. Buradaki amcaoğlumuza selam verelim. Çok iyi saçmaladım. Buraya zaten bakmıştık. Ne yapıyorum ben ya? Biraz kötü oynadım bu tur. Eyvah. Aa, kırmızılık geçmiş. Hiç kimse söylemiyor. Çok ayıp arkadaşlar, şaka yapıyorum. Bu arada arkadaşlar kimse bana Wicked iki çıktığını söylemiyor. Ben kırk yıldır boşu boşuna bekliyorum. Hiç araştırmak falan da aklıma gelmiyor. Ve şu anda suç kesinlikle bende değil. Hayır. Ya. Çık ya. Kimse bana söylemedi ama Wicked iki çıktı. Carlin Wicked iki çıktı, Wicked iki çıktı demedi. De sekiz like. sekiz like gözüktü demin de. Tam da şeyin orada önlenmiş. Herhalde sekiz like gözükmesi. Aa, eylem. Aa, eylem. Canlı yayın. Eyleme de rakun gelmiş. Eyleme söyleyelim canlı yayın yaptım. Oo.
Aa, göz gölgesilerini de almış akıllı. Geliyorum. Amca. Firavun amca eylemi hatırla. Mama mama. Sakın Firavun amca eylemi hatırlayıp intikam alma. Sakın. Sakın Firavun amca eylemden almak istediğin öcü alma. Tamam mı? Daha biz az kişiyiz. Neden? Ha, burada biri varmış. Ben körmüşüm. Ne oldu? Aa, kız ağlıyor. Firavun amcayı göreceği için herhalde. Şurada bazen oluyor ama bayağı nadir. Aa, buldum. Şurada bazen oluyor. Aa, oradakini bulmuşlar. Şurada da bazen oluyor ama çok değil. Aha, bulduk hepsini valla. Hayır. Hayır. Firavun'un takımına girmek istemiyorum dedim ve Firavun'un üstünde zıplama vaktinin geldiğini fark ettim. Ama zıplayamayı beceremedim. Ama neden beceremiyorum ben? Firavun'un üstünde zıplayacağım. Çek o tabutu. Firavun çok ayıp yani. Niye üstünde zıplatmıyorsun? Arkadaşlar pat diye keşfet kapandı. yedi like'da kaldı. Artık dakikada üç sıfır virgül üç üç devirli like atılabiliyor. Daha da kötü yapmadan hoşça kalın.